birinci bölüm birden dokuza kadar olan kısım ve yine Yeşu kitabı üçüncü bölüm on dörtten on yediye kadar olan kısım ve yine Yeşu kitabı onuncu bölüm on ikiden on dörde kadar olan kısım. Burada bazı yerleri okuyacağız, bazı yerleri okumayacağız, anlatacağım. Anlattığımda zaten siz okuduğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama öncelikle biz e, Sevim ablamızın, evet abla, Sevim abla buradan da sana sevgilerimi gönderiyorum. Sevim ablamızın bize söylediği yeri hemen şey yapalım, bakalım. Elçilerin İşleri veya Havarilerin İşleri otuz yedinci bölüm otuz yediden kırk ikiye kadar olan kısım okuyorum arkadaşlar.
Otuz yedinci bölüm.
otuz yedinci yedinci bölüm otuz yedi. otuz yedinci bölüm yok Elçilerin İşlerinde.
Ha, otuz
Evet.
Ben de göremiyorum.
Evet arkadaşlar ee, okuyorum. İsrail oğullarına Tanrı size kendi kardeşlerinizin arasından benim gibi bir peygamber çıkaracak diyen Musa odur. Çöldeki topluluğun arasında yaşamış, Sina Dağı'nda kendisiyle konuşan, melekle ve atalarımızla birlikte bulunmuş olan odur. Bize iletmek üzere yaşam dolu sözler aldı. Ne var ki atalarımızın atalarımız onun sözünü dinlemek istemediler, onu reddettiler, Mısır'a dönmeyi özler oldular. Harun'a bize öncülük edecek ilahlar yap dediler. Çünkü bizi Mısır'dan çıkaran o Musa'ya ne oldu bilmiyoruz. Ve o günlerde buzağı biçiminde bir put yapıp ona kurban sundular. Kendi elleriyle yaptıkları bu put için bir şenlik düzenlediler. Bu yüzden Tanrı onlardan yüz çevirip onları göksel cisimlere kulluk etmeye terk etti. Peygamberlerin kitabında yazılmış olduğu gibi ey İsrail halkı, kırk ikiye kadardı ama ben buraya okumak istiyorum. Ey İsrail halkı, çölde kırk yıl boyunca bana mı sunular sundunuz? Siz Molek'in çadırı ve ilahınız Refa'nın yıldızını taşıdınız. Tapınmak için yaptığınız putlar bunlar. Bu yüzden sizi Babil'in ötesine süreceğim. Evet, amin. Şimdi burada e, bize verilen yer kırk ikiye kadardı. Ama ben burayı okumak istedim. E, İsrail halkı ne yapmış diye. Arkadaşlar burada bir şey fark etmenizi istiyorum. Her zaman söylüyoruz ya, seçilmişler ve çağrılmışlar. Evet, burada da biz bunu görüyoruz. Bakın, Tanrı İsrail halkını çağırdı. Nereden? Mısır'dan. Mısır'dan çağırdı. Dedi ki, bakın bu iki adam sizi alacak ve benim söylediğim yere götürecek. Geliyor musunuz? Gelmiyor musunuz? Ve onların gel- gelmesi için Tanrı orada bir takım mucizeler yaptı. O yapmış olduğu mucizeler kimisi kötü, kimisi iyi. Ve bu yaptığı mucizelerle ta onlar anladılar ki evet bu bir Tanrı'dır. Yani bizi çağıran Tanrı. Ve bu çağrıya kulak verdiler. Sadece onlar değil. Aynı zamanda bu çağrıya kulak veren Mısırlılar da vardı. Ve İsrail halkıyla birlikte onlar da çıktılar oradan. Yani çağrıya kulak verdiler. Tanrı'nın Tanrı olduğunu anladılar artık. Neden? Orada yapılmış olan bir takım Tanrı'nın yaptığı mucizelerden dolayı. İşte Tanrı bu çağrıyı yap, yaptığında aynı zamanda aynı zamanda bir de seçim yaptı. Musa'yı seçti ve Harun'u seçti. Yani bak seçmiş. Niçin? Çünkü o çağrılmışlara, çağrılmış olan kişilere önderlik yapması için, çağrılmış olan kişilere yol göstermeleri için. Hatta Tanrı şu kelimeyi kullandı. Dedi ki Musa'ya, sen Tanrı olacaksın, Harun da senin peygamberin olacak. Yani ben senden başka kimseyle konuşmayacağım ve sadece, sadece dedi, dikkat edin burası önemli, seninle konuşacağım ve senin söylediğin sözleri Harun direkt yerine getirecek. Bu bir güçtür. Bu bir mucizevi güçtür. Neden? Çünkü bugüne kadar belki sizin hiç sözünü dinlememiş olan bir insanın birdenbire sizin sözünüzün altına girmesi, sizin hakimiyetinize girmesi bu bir Tanrı mucizesidir ki kaldı ki Harun Musa'dan büyük. Ve ayrıca kaldı ki Harun Musa ile büyümedi. Yani Musa zaten kırk yaşına kadar Firavun'un evinde büyüdü. Ondan sonra kırk yılda çölde büyüdü bu adam. Yani Harun'la hiç ilişkisi, alakası yok Musa'nın. Farkında mısınız? Bu yüzden de Tanrı işte Musa'ya öyle bir mucize verdi ki Musa'nın ağzından çıkan her söz Harun için Tanrı sözüydü. Ve bunu hemen yerine getiriyor. Amin. İşte burada anlıyoruz ki seçilmiş olmak ne demektir? Anladınız mı arkadaşlar? Seçilmiş olmanın önemi, değeri ve kıymeti. Evet. Şimdi